Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir serimiz. Çok beğeneceksiniz arkadaşlar. Adı Stranded Deep arkadaşlar, serimizin adı. Herkes bilir zaten, bunun oyunda vardı arkadaşlar. İşte böyle bir uçaktan düşüyorsun böyle, işte uçak düşüyor böyle, sen bir 2-3 ada var böyle etraflarında. Hatta daha fazla da var da burada 2-3 tane ada var arkadaşlar. İşte daha fazla da var böyle, onlara gidiyorsun, eşyalar falan buluyorsun arkadaşlar. Ben oyunu oynamıştım önceden. Oynamıştım arkadaşlar. Neyse şimdi onun şeyi çıkmış herhalde. Onu oynayacağım. Bakalım arkadaşlar nasıl olacak yeni serimiz. Hadi arkadaşlar bismillah diyerek aşağı atlıyoruz. Bakayım atlayabilecek miyiz? Bu arada yeni serimiz için şöyle güzel bir abonelik gelirse, beğeni falan gelirse arkadaşlar çok şey yaparım, sevinirim. Neyse arkadaşlar şu deliğe atlayalım. İlk deneme başarısız. Ve çakmak mı var? Hayır. Aynen oyunun başına çakmak, bıçak falan veriyordu arkadaşlar, hatırlarsanız. <laughs> Güzel yapmışlar. Allah. Ellerine sağlık yapanların. Evet, güzel. Düştük. Evet arkadaşlar, ne yazıyor hemen okuyalım. Welcome to Stranded Deep arkadaşlar, görüyorsunuz. Burada bir yatak var arkadaşlar, bunu gaps etmemiz lazım. Evet arkadaşlar görüyorsunuz gemi parçalanmış. Şöyle de göstereyim. Parçalanmış. Altta da köpek var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Köpek balıklarına bakın. <laughs> Güzel olmuş arkadaşlar. Güzel olmuş. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen gidelim şu bizim ada herhalde hemen. Yanımıza düşen ada. Gidelim bu adaya. Evet. Adamız güzelmiş. Bakalım neler var. Aa, inek. Neyse inek kesmeyelim. Bu çiftleştiririz arkadaşlar, bunu boşuna harcamayalım. Neyse şurayı yok edelim, başlayalım yok etmeye. Çakmak da acaba ne yapıyor, ne işe yarıyor, ben çok merak ediyorum. Ama dursun, bir şeyler yakarken falan filan işe yarar. İlla ki yarar yani. Neyse arkadaşlar ilk bölümümüzü oynayalım bakalım nasıl gidecek. Nasıl güzel güzel bir seri, beğenecek misiniz? İzleyecek misiniz? Bakalım. Hemen şu toprakları şöyle elimizle.
Evet. Evi nereye yapsak? Evi şöyle yaparız aslında. Burası çok güzel, çok müsait bir yer. Şöyle yapalım. Hemen kazmamızı atalım hemen. Şöyle bir tane ne yaptık? Ha, crafting table yapmadık. Şöyle şöyle craftingimizi koyalım. Arkadaşlar kazma yapıyorum. Çünkü şurada taş gördüm herhalde, aynen. Taş gördüm burada. Bu taşları kazıp taş balta yapayım. En güzeli. O taş baltalarla işte arkadaşlar, taş baltalarla odunları kesmeye devam ederiz arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok zaten. Neyse. Seri güzel olur inşallah arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Bu arada eşyalarımız kısıtlı olacak. Kısıtlı aslında, çok da kısıtlı olmayacak ama böyle değişik değişik şey yerler var herhalde. Bu altına düşüyorsun böyle, dünya sonuna falan düşüyorsun. Altını çok kazmayın. O siz de oynarsınız, altını çok kazmayın. Şöyle koyduk toprakları. Şöyle taşları. Arkadaşlar bu arada domuz hayvan gibi spamlanıyor. Bunun spamları var arkadaşlar. Ona delik açmamız lazım. Yerin altında spamları var herhalde. Onu delik açmamız lazım. Yoksa bu gidişle burası domuzdan yürünmez oluyor arkadaşlar böyle giderse. Onu bir dahaki bölüm halletmeye çalışacağız arkadaşlar. Bu da çok hızlı kurumuş lan. Neyse şöyle devam edelim bakalım nasıl olacak. Hadi arkadaşlar inşallah seri beğenilir arkadaşlar. Arkadaşlar genellikle Minecraft Survival çok oynanan. Böyle herkes oynuyor falan. Bilgisayardan olsun, telefondan olsun herkes oynadığı için pek fazla izlenmiyor diye zannediyorum. Bakın başka başka serilere geçtik arkadaşlar. Bakalım. Skyblock falan filan onlar da gelecek arkadaşlar. Biz bunu devam edelim. Aynen. Şöyle güzel gidiyoruz. Odunları şöyle keselim. Şimdilik şu onları da aldık mı yeter arkadaşlar bu kadar. Sonra üstlere çıkıp üstteki odunları sonradan. He. 26 tane yeter şu anlık için. Şurada bir tane tahtadan iki tane shovel yani yapalım. Wooden shovel. Evet, kazıyoruz arkadaşlar. Aa, ne yaptık? Biz arkadaşlar şunları kullanmayalım ya da dur. Şöyle top al şunu. Al şunu. Arkadaşlar bu arada bugün okulun ilk günü. Çok sevinçliyiz hepimiz. Çok mutluyuz hepimiz. Evet arkadaşlar ben de lise 2'ye geçtim. Kocaeli'de oturuyorum. Kocaeli'de okuyorum. Belki Kocaeli'de olanlar, Kocaeli'de okuyorum size. Kocaeli'de olanlar zaten bilirler. Çene suyundaki Kipan'ın oradaki okulda okuyorum arkadaşlar.
İşte lise 2'de ilk günüm ve arkadaşlar bugün beynim çok ağrıyor arkadaşlar. Ben okuldan geldim. Saat 6 idi. Şu an video çekiyorum. Günde 2 video atıyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Siz seyretmek için, izleyenlerimi seyretmek için, mutlu etmek için günde 2 video atıyorum arkadaşlar. Bir de yarın 2 video atacağım. Bakalım yarın nasıl yapacağız, çok merak ediyorum. Şöyle şimdilik şöyle güzel bir şey, küçük, narin, zarif. Aklınıza ne geliyorsa arkadaşlar o şekil bir şey yapalım. Şekil şukul olmasın şimdilik. Şekil şukul aslında benim işim ama şimdi yani olmasın. Anlatabiliyor muyum? Şöyle öylesine bir ev yapalım şimdilik. Ah, ne yaptık? Şu kenarlarını açık bırakacağım ki. Bir sürü arkadaşlar görüyorsunuz şey var. Adı neydi? Kum var. O kumlarla da cam yaparız yani. O Minecraft server'daki gibi yarım saat kum aramayız arkadaşlar. Nasıl dur şöyle. Neyse yanlış koyduk, hallederiz. Ay kıramadık lan. Neyse arkadaşlar acıkmaya başladık aslında. Şöyle bir tane domuz keselim. Ama et de çıkmadı gavurdan. Gel buraya gel. Arkadaşlar yemek sıkıntısı olmayacak büyük ihtimal. Zaten yapacağımız kömürler de zor bulunuyor. Zaten yapacağımız kömürlerin yarısından çoğunu hatta domuz etini harcayacağız büyük ihtimal. Pişirmek için. Öyle gözüküyor, öyle gözükmüyor hatta öyle. Görürsünüz arkadaşlar. Neyse devam edelim. Şu kırdım mı? Şöyle şöyle güzel. Şöyle üç tane, şöyle 1, 2, 3. Kenarlarını temizleyelim şöyle. Domuz, tavuk. Seni öldürmek istemiyorum. Tavuktan da az onları da çiftleştiririz. Domuz geber. Geber pis. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. İyi gidiyoruz ha. Arkadaşlar istediğiniz bir şey varsa söyleyin. Bu bölüm şu evle ilgileneceğiz. Şu domuzlarla ilgileneceğiz. Keseceğiz, biçeceğiz, ağaçları temizleyeceğiz. Bir dahaki bölüm artık başka adalara gideriz arkadaşlar. Bir tane bot yaparız kendimize. Gideriz başka adalarda. Hop bir cüp kızlarla evleniriz arkadaşlar. <laughs> Şaka. Tabii ki de şaka yapıyorum. Ama şöyle şöyle. Evet. Güzel gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Aferin bize.
Arkadaşlar inşallah istediğim kitleye ulaşırız yakında. Ama şu anlık ben böyle bir 50 abone olsun. Böyle bir 50-100 abone olsun bana yeter. Çok az bir abonemiz var. Zaten bu da yani normal bir şey. Daha 2 gün oldu açtım. Olur arkadaşlar böyle. Yapacak bir şeyimiz yok. Neyse arkadaşlar, videomu beğenin beğenmeyin de canı sağ olsun. Ne yapalım arkadaşlar, ilk gün şey mi alsak böyle ya, hayvanlarla uğraşırsak şimdi gelişemeyiz. Fazla uğraşamayız zaten. O kadar kalbim dayanmaz. Vallahi eşyalarım falan da yok. Neyse arkadaşlar biraz odun toplamamız lazım herhalde. Bizim yatak var değil mi? Şöyle yatalım da spam şeyi kuralım. Neden böyle oldu şimdi? Yatalım, hem sabah olsun arkadaşlar. Hem de hoş olsun, güzel olsun. Evet. Bugün kesmişim. Bu arada arkadaşlar 11 dakika yaklaşıyoruz. Arkadaşlar nereden soruyorum ben görüyorum derseniz Mobizen yani şu kanal şu şey. Bu arada ondan şey yapıyorum. Onun üstünde yazıyor, main'in altında. Yazıyor, ondan görüyorum arkadaşlar. Çoğunuz biliyordur zaten arkadaşlar bu kanalı. Bilmeyen yoktur diye sanıyorum. Bu arada ağaçları dikmemiş. Ağaçları kendi yapmış yapan arkadaş. Buradan yaprakları herhalde dökülmüyor. Çok değişik bir şey. Burada ne var lan diyecektim böyle. Zombi mi yanıyor diyecektim arkadaşlar. Korktum birden. Yukarıda bir şey var. Ama artık her şey dolaştıktan sonra, biraz geçtikten sonra bakacağız arkadaşlar. Onu ilk defa görüyorum onu. Neyse şurayı halledelim. Odunlarımızı kes. Bak şu odunları almamışız. Herhalde boyumuz yetmiyordu. Aynen bir tane alıyormuşuz. Şunları almamışız herhalde. Onlar da boyum yetmiyor. Yani boyumuz o kadar uzun değil yani arkadaşlar. <laughs> Şaka maka. Şöyle böyle var ya, iki blok boy aslında çok ideal arkadaşlar. Çok da iyi. Bu arada Minecraft P yani telefonda oynanan çok iyi yapmışlar arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar da vallahi ellerine kollarına sağlık. Verdiği emekler çok iyi arkadaşlar. Helal olsun yani, bir şey demiyorum. Şu çok değişik ama şu delik melik ne iş?
Neyse arkadaşlar, 29 tane yaptık, yeter herhalde. <clears throat> Yapmıyorum da. Çünkü odun kömürünü çok yapacağız. Çok ihtiyacımız olacak. Çünkü kömür sıkıntısı var. Böyle bir 64'lük odun kömür yapsak aslında iyi olurdu ama. Şurada arkadaşlar zaten dünya kadar odun var, görüyorsunuz. Odunun hepsini gaps edeceğim. Beklesinler beni. Hazır oldu, bekleyin. Bakalım 6 tane var. Taşımız var ve taşı nereden bulacağım çok merak ediyorum. Yerin altına taş yok arkadaşlar. 2-3 blok var, sonra aşağıya düşüyorsun. Çok değişik bir olay yani. Neyse iş yeter burası ya. Değil mi? Yetmezse de yuh yani. <laughs> Ama o zaman bunlar iç içe gidiyorlardı. Bakın arkadaşlar, bir bunlar çoğaldı. Ulan siz nerede çiftleştiniz lan? Kimle çiftleştiniz? Pezevenk. Ne kadar şeysiniz siz lan. Hele şunlara bak. Manyaklar. Hiç rahat duramıyorlar ya. Çık şuraya çık. Benim kırıldım diyecektim balta. Buradaymış, güzel. Şu ağaçları da alayım arkadaşlar. Biraz siz sıkabilir arkadaşlar şu ağaç toplama falan. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar, sizden çok özür diliyorum. Lan alamadık mı? Şuna bak arkadaşlar, şunu alamıyoruz ya. Böyle alırız işte. Evet, şunları da alalım. Nereye koyuyorsun? Abicim abicim. Sen de git. Kakaoları bana ver. Bu arada arkadaşlar kakao da onlarla da ne yaparız? Bilmiyorum ya, yaparız bir şeyler illa. Evet. Burada bir tane odun var. Aynen. Neredeydi o? Bir tane daha balta yapmamız lazım. Şöyle odunla bir tane balta yapalım. Bir tane de kürek yapalım çünkü az sonra kum kazacağız. Kum çok lazım çünkü arkadaşlar. Cam yaparız. İyi olur, hem cam şekil olur böyle. Bu arada arkadaşlar şekli severim. Ama siz sıkmamak için böyle çok uğraşmıyorum arkadaşlar. Sıkılırsınız çünkü biliyorsunuz ben de çok yaşıyorum. Bu arada takip ettiğim bir sürü kanalda var. Takip edeceğim kanallar da var. Unuttuğum, takip etmeyi unuttuğum kanallar var. Beğendiğim bir sürü videolar var. Beğenmeyi unuttuğum bir sürü videolar var arkadaşlar. Onlara da bakarsınız arkadaşlar. Abone değilseniz abone olun arkadaşlar da.
İşte olun arkadaşlar abone falan. Bu arada arkadaşlar dediğim benden büyük abilerim yani. Öyle söyleyeyim. Bunları keselim. Onlar profesörler arkadaşlar. Biz de acemiyiz. Ama arkadaşlar tabii ki de biz de bir gün onlar gibi olur inşallah. Şu yeni başlayanlar. Arkadaşlar çok hızlı kırıyor lan. Buk mu oldu, ne oldu? Şu sen de düşmedin mi? Arkadaşlar şu yaprakları toplayayım. Siz sıkılmayın diye şu yaprak arkadaşlar, şu odunları yaprakları toplayıp videoya devam edeceğim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar bunlar çok uzun sürdü. Ben de arkadaşlar dedim bunlar çok uzun, şimdi bunlarla uğraşmayayım dedim arkadaşlar. 15 dakikada uğraşıyorum. Parmağımın ucu acıdı. Resmen bildiğiniz arkadaşlar. Yani çok hem sıkıldım hem parmağım acıdı falan. Derken işte kötü oldu arkadaşlar yani öyle. Neyse evimin içine bazı şeyler girmiş. Hayvanlar yani. Neyse şunları da şöyle keselim. Dursun şöyle bende. Lazım bir şey olur. Şimdi arkadaşlar şöyle gidelim. Diyeceğim şey, fırın yapamayacağız. Şimdi ne yapalım? Biraz şöyle hayvan katledelim. Aynen gel buraya, gel gel. Neredesin sen? Nereye gidiyorsun? Aynen şöyle gelin gelin gelin. Hadi gelin, sizle uğraşamam. Aynen. Arkadaşlar sanıyorsam bu yeni spawn oldu. Ve spawn tam şurada bir yerde. Şu elimizi bir kazalım. Nerede lan bunun spawnları? Şöyle.
Nerede lan bunun spawner'ı? Şöyle kazalım. Burada bir yerde olması lazım. Aynen burada bak arkadaşlar, bakın. Burada spawner varmış demek ki, doğruymuş baktıkları. Şöyle şöyle çıkalım, bunu hallederiz. Buna bir dahaki bölüm bakarız arkadaşlar. Kapı neden yapılmıyor lan? Kapı neden yapılmıyor? Ha buradaymış. Bak göremiyorum. Gözüme şey yapayım ben. Gözüm körelmiş arkadaşlar. Var ya. O 15 dakika onlarla uğraştım, hala olmadı. Bunlar arkadaşlar artık sonra yaparız. Yani yapacak bir şeyim yok. Onları sonra yaparız. Şunu açayım şöyle gitsin. Şimdi onunla şey yapamam. Neyse, evimiz genel anlamda güzel oldu. Çok hoş, çok güzel. Arkadaşlar hatta bunun bir esprisi var. <laughs> Söylemek istemiyorum aslında ama <laughs> arkadaşlar espri çok komik, çok güzel. Hatta söyleyeyim. Böyle arkadaşlar yani çok hoştur ama ben anlar. Allah'ım arkadaşlar ya. Çok manyak şeyler yapıyor. Biz Türkler hep böyleyiz arkadaşlar. Biz böyle adamın ciğerini sökeriz. Adamı böyle kalbini çıkarırız. Adamı öldürürüz arkadaşlar. Böyle yani öyle söyleyeyim size. Neyse arkadaşlar, iyi bu bölüm yani iyi oldu. Şöyle alalım şunları, lazım olur. Şöyle şunları da koy şöyle at. Git lan, gidin lan. Git. Çekirdeğimiz varmış, tamam. Güzel, 53 tane şeyimiz var. Ama işte bu stone çok sıkıntı arkadaşlar. Acaba şey bulabilecek miyiz? Bakacağız arkadaşlar artık ne yapalım. Neyse o zaman arkadaşlar yatalım. Yavaş yavaş da videomuzu bitirelim. Hatta videomuzu uyanalım, bitirelim videomuzu arkadaşlar. Bakalım nasıl oldu. Bakalım. Lan bir şey yapamışız. O zaman arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım serimizi beğenirsiniz. Bol bol like ve abone görürüz arkadaşlar. Hadi arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.